Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim. İçinden gülmeyi öğreteceğim. Yalanlar söyleyecekler, sözlerinden dönecekler, buzdan kalpleri olacak, acı sözleri olacak. Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Üstlerine gitmeyi öğreteceğim. Düşünce kalkmayı öğreteceğim. Bazen de susmayı, bağırmayı, utanmadan hüngür hüngür ağlamayı. Sevgililer gelecekler, kalbini delecekler, ahu bakışları olacak, tatlı dilleri olacak. Hep sevecek sanacaksın ama bazen yanılacaksın. O an orada durmayı göstereceğim. Bu da geçer yahu'yu öğreteceğim. Bazen de tam ortadan kırılmayı, yere düşen camlar gibi dağılmayı. Bazen yalnız bırakacaklar, ne yapacaksın bakacaklar, hep planları olacak, hep bir başları olacak. Kırılacak sanacaksın ama hep sen başaracaksın. İçinden yanmayı göstereceğim. Kendini sevmeyi öğreteceğim. Gidip de varmayı öğreteceğim.
Hello. Şimdi saçlarımı keseceğim ve size de göstermek istedim keserken. Yalnız şu an bir problem yaşıyorum. <laughs> Saçlarımı keseceğim zaman hep saçlarım hoşuma gitmeye başlıyor. Boyu falan. Ama uçları çok yıprandığı için kesmem lazım. Bir de çok yani gözüme cansız geliyor. Biraz daha katlı olmasını istiyorum. O yüzden hani şuradan toplayıp kesiyorlar ya. Ben de eskiden öyle yapıyordum zaten ama o katlar artık azalmaya başladı. Çok uzun oldu yani katlarım. O yüzden şimdi ondan tekrar yapacağım. Tekrar kat atacağım. Bir de perçemlerimi çok az kısaltmak istiyorum. Çünkü önüme aldığım zaman fön çekince biraz uzun kalıyor. Onları düzelteceğim. Belki birazcık da boydan alabilirim ama şöyle falan olmasını istiyorum. Umarım pişman olmam. Ama daha canlı durur diye düşünüyorum. Önce kat atma olayını yapayım. Sonra perçemlerimi yapayım. Sonra düşüneceğim boyunu ellesem mi diye. Yukarıdan sıkıca toplayacağım. Diyorum ki şu kadar falan keseyim. Kesiyorum. Şimdi bakacağım. Nasıl olduğuna bakacağız. Böyle boy boy katlar var. Ama dediğim gibi şuralar böyle uzun kaldı. Ben buraları da kesip daha volümlü olmasını istiyorum. Çünkü çok kısa kalıyor bunlar yoksa. Tam ortadan ikiye bölüp bağlıyorum. Şu kadar bir şey keseceğim. Şöyle çapraz bir şekilde kesikler atıyorum. Ve bu önden böyle tutup kesmek birazcık da V'lik veriyor yani. Çok hafif. Arka taraf daha uzun oluyor. Onu da seviyorum. Şimdi aynı şeyi bu tarafa da yapacağım. Diğer tarafa da aynısını yaptım. Geldim. Arkadan da göstereyim size. Hafiften şey yapmayı seviyorum. Şöyle ayırıp şu şekilde ayırıp şuraya bir V'lik vermem lazım ki önleri güzel bir şekilde katlı dursun. Şöyle alıyoruz. Böyle tutuyorum. Burayı keseceğim. Yine hafiften V vermeye çalışıyorum. Çok az aralara giriyorum.
Bıraktığımızda böyle oluyor burası. Kamerada görünüyor mu? Şöyle bir geçiş olacak önde yani. Hani böyle kulağımı arkaya attığımda falan burada böyle bir hareketlilik olacak. Şimdi sıra perçemlerimde. Böyle oldu.
Bir şey diyeceğim. Ellerim ince ince. Göz kararı da biraz süt kat yaptım kalktım.
<laughs> Yapabildiğine emin misin?
Sana kek yaptım. İnsan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil düşününce.
Tam arkaya müzik koymana gerek kalmadı.
Ben de tarifi öğrenince kalktım.
Ve bu öğrenince yaptım.
Sana kek yaptım.
Sana kek yaptım.
Ding ding.
It was late at night. You held on tight. From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side. You wide-eyed girls, you get it right. Fall back into place.
Tender is the night for a broken heart.
Biz yine okula geç kalıyoruz.
Who will dry your eyes when it falls apart? What makes this friendship work go on?
Ayağını çaldı.
Were you ever lost? Was she ever found? Somewhere in these eyes.
Çekeceğim herhalde.
Şaka yapıyorsun.
Bir kişi atlatmamız lazım. Biz aşağıda bir.